Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte GTA 5 haritadan devam ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla laf uzatmadan hadi videoya geçelim. Hadi.
Herkes kaldırıyor ama.
Oğlum nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz beyler.
<laughs>
<laughs> Beyler arkamda mısınız? Oğlum çok fena gidiyorlar.
Ya kim o kim? Göktuğ abi çekil.
Allah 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 Allah, devam et devam et devam et. Çok güzel gidiyorum. Beyler gene birinci mi edeceğim?
Çok viraj, çok viraj ya.
Ya Baki.
Allah belasını versin.
Evet aşağı atlıyoruz.
Ya yes.
Ya
Ananı sikeyim.
Yüksel.
Allah. Alperen!
Yüksel.
Ya Alperen!
Yüksel. Yüksel'i bir atmışım.
Neyse checkpoint aldım. Neyse
Yüksel.
Biri de
checkpoint aldım Allah.
Yüksel'i bir atmışım.
aşağı düştü. Biri de aşağı düştü.
Yüksel ağla yüksel.
aldım aldım.
Hadi hadi bebeğim, hadi bebeğim. Aa Özgür bu da. Dur şuradan dön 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 dön.
Bebeğim, bebeğim.
Çarpın bana, bana biriniz çarpsın. Adamsın. Allah belanı verecek, öyle çarpma dedim. <laughs> Ya bu bana. Ya ben
Ya. <laughs> Ya bak çıkamayız.
Sıranızı bekleyin, götünüzü
<laughs> Ya bir bırakın bak.
İşte çıkamayız yalnız ha.
Oğlum Özgür non kontakta gidiyor.
Biliyorsunuz değil mi?
Özgür'ü geçirmeyin. Allah belanızı verecek. Ya yürü.
Dur Allah.
Allah.
<laughs>
Ya Allah cezanızı versin ya.
Ya bir bırakın, bir salın ya. Yüksel devam et, yüksel. Yüksel devam et.
Ben ne uğraşıyorum?
Arkadan çarpma, söverim.
Yebellus lütfen. Yebellus vallahi çarpmayacağım.
Aa ettim.
Bak sen yemin ederim.
Bana çarparsa sen ne düşersin biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum vallahi çarpmayacağım.
Dümdüz geliyorum.
Devam et.
Gençler dümdüz geliyorum. Dümdüz koşarak geliyorum şu anda.
Oğlum geliyor, devam et. Geliyor bak, devam et.
İnşallah düşürün oğlum şunu.
Ya. Ya.
Al işte bana da aynısını yaptı. O. Bak, hani sövmemek için insan tutuyor kendini.
Ya şu Alperen'le Yüksel oynasanız.
Geçemiyorum şimdi, çıldıracağım ya.
Özgür, beni mi düşürmeye çalıştın sen?
Alperen gel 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 gitme boş ver.
Gel hadi gel gel.
Alperen en son yemin ettiydim vallahi vurunca diye. Bana niye vurdun?
<laughs> Kardeşim, kardeşim yanlış.
Pezevenk. Yemin ettiğin için orada şey yapmadın.
<laughs> Ama kardeşim onun alakası yok. Kardeşim onun alakası yok. Vallahi bak onun alakası yok.
Yapmayın.
Yüksele
Müziği
Yapmayın.
yapmazsanız
kapatınca dedim.
Çekmeyin.
Baki alt F4 çeker. Yüksele yapmazsanız Baki alt
Bak çekerim.
Ya
F4 çeker.
Şu an sigaram kendi kendine içilmiş.
oğlum ben yapıyorum şu an.
Baki sonda düşürdü çünkü.
Aldım ağla. Aldım ağla. Aldım ağla.
Abi. Abi Yüksel'i öldürdüm aldı.
Kardeşim görüşürüz.
Oğlum yemin ederim bak kayıtlarda var bak.
Allah'a emanetsiniz.
Allah belanı versin ki kayıtlarda var. Yüksel'in kafasına vurdum öldü ama. Gerçekten kafasına vurdum ya. Ya Yüksel ya.
Ya geldi orada bütün milleti düşürdü. Ben şimdi buna sövmeyeyim de ne yapayım ya?
Söv kardeşim vallahi ona söv, o hak ediyor ya.
Allah Allah ya. Bak bir tek ben kaldım.
Hadi.
Bütün sinirim bozuldu şimdi.
Kanka bir tek sen kalmadın. Tek sen kalmadın. Hadi.
Kanka aynı kez bana da oldu kanka.
Abi böyle haritanın içerisinde.
Kardeşim benim ne suçum? Aa buradan gidiyormuş. Ya şuradan arkamdan biri geliyor, korkuyorum bak arkamdan gelen kimse.
<laughs>
Ya Yebellus gelmiş.
Ya ananı
Geçsene geç.
Geçmeyeceğim.
Geç geç geç.
Geçmeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Rebels
Yebellus yaptı mı?
Al Bellüs abine.
gördük kanka.
Onu ben çok oluyor.
Ya Yebellus yapamadı diye ben şey yapıyorum.
Abi.
Özgür de yaptı o zaman.
Kanka.
Yok.
Evet yaptı kanka. Baksana.
Nereden gidiyoruz lan? Buradan şuradan gidiyoruz. Ok var. Checkpoint nerede lan?
Ya düşme ananı.
Hayır.
Buraya kadar geldik. Acelemiz yok. Ya Yüksel ağlama ya.
Yüz oldu. Rebels nasıl ne düşünüyorsun bu konuda? Şu anki parkur hakkında.
Hadi. Aldım. Checkpoint aldım beyler. Hadi. Oğlum burada ağaç mı varmış? Ağacı nasıl geçeceğim? He. Lan burada asansör varmış.
Ben düşünüyorum ki ya.
Özgür arkamdan vurma, piçik yapma.
Evet.
Oğlum bu harita var ya insanın sınırlarını.
<laughs>
Oğlum harita var ya insanın sınırlarını acayip zorluyor ha.
Burak orada her türlü düşeceksin kanka.
Kanka Lux'tan'ın bizzat kendi haritası kanka.
Zorlama.
Kendi yaptığı harita bu. Bir tane bile hata yok. O harita o kadar hoşuma gitti ki bir tane bile hata yok. Öyle söyleyeyim sana.
Var kanka, ileride görürsün hatayı. Araba kayıyor, yere düşüyor.
Kanka onu sen yapamıyorsun.
Düz gitmiyor.
Özgür piç. Şerefsiz Özgür. Allah'tan uç. Nereden gidiyoruz Özgür? Özgür nereden gidiyorsun?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Oğlum checkpoint burada.
Burak nasıl kaymadın lan sen yan giderken?
Ha?
Buradan gidiyoruz işte Özgür.
Nasıl kaymadın diyorum. Nasıl kaymadın diyorum yolda.
Ben senin gibi kolsuz değilim.
Sağ ol ya.
<laughs> Ne oldu Özgür?
Asansörde de baka girmezsin ya.
Hadi. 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 Hadi bebeğim.
Checkpoint nerede? Yukarıda yavrum.
Hadi bebeğim. Oğlum harita gerçekten çok zor. Harita gerçekten çok zor biraderim.
Evet. Açacağım haritayı.
Ben az daha dişimi sıkarsam checkpoint'e yaklaşıyorum.
Ha. Hadi. Hadi.
Artı bir.
Hadi. Hadi kardeşim. Hadi. Ay! Ağlalım. Vallahi ağlalım. Düşme. Lütfen düşme. Ağlalım.
Oraya çıkabilsek çıkamıyoruz ki.
Ben çıktım az önce orada.
Hadi.
Dur son bir kez daha deneyeceğim ben burayı hızlıca. Yürek yiyip. <laughs> Denemedim.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Ya yapma yapma.
Sen alamadın mı o checkpoint oradan?
Yapma Allah'ını seviyorsan yapma Burak. Burak.
Kanka bir şey de deniyorum ya. Ya Baki var ya Baki.
Yüksel gel.
Osman.
Zor Bey.
Hadi.
Senin de.
Zor Bey ilgili bug arıyor lan hala.
Ha.
Aç lan kamera aç lan, merak ettim.
Kafana ya.
Hadi.
Aç kamera hadi.
Hadi.
Baki yazık kafana Baki ya.
Hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim.
Konuşma lan. Dur kamera açsana.
Uçtuk ya.
Alperen arkana bak.
Ha. Bakmayacağım.
<laughs> Bak bak.
Ya, Samet.
Bakmayacağım.
Geliyorum.
Ne
Gel bak.
Şaka yaptım.
oldu oğlum Samet Reis, Samet Reis ne?
Ya oğlum yola atla, ben sana bug'ı göstereceğim direkt.
Aman koyayım, adam arabaya vurdu kaçtı ya lan.
Yoldayım.
Hey sen 2 dakika dur, bir şey diyeceğim. Buraya kadar videoyu izlemişsin madem beğenmişsin de kanalıma abone olur musun? Lütfen lütfen. Kanalıma abone lütfen. Teşekkür ettim. Hadi videoya devam edelim. Ha, ne yaptı?
Kim?
Adam arabaya vurdu gitti.
Senin arabana mı?
Şu an mı?
Ha.
Oğlum yakala adamı, koş.
Lan annemler geldi, nasıl yakalayayım gerizekalı.
Allah belanı vermiyor.
Samet biz buradan buraya uç. Bak şuraya zıpla.
Biz bug'la yapın, biz kendi elimizin emeğiyle yap.
Orospu evladı.
Yapma.
Oğlum.
Yaparsan alt F4 çekerim. Anında çekerim. Anında çekerim.
Yap Samet yap.
Yemin ederim çekerim.
Bak bir söz ver.
Oğlum kahvelere karşı.
Bak bir söz ver. Bak bir söz ver.
Yüksele inat yapıyor.
Bak bırak bir söz ver.
Ne sözü?
Böyle şeylerde bunu yapmayacaksan yapmam.
Oradan oraya zıplamaya çalış.
Ama bak yaparsan bak şu an seni düşürürüm bu da. Yapma dur.
Yapmayacağım.
Söz mü?
Yapmayacağım.
Söz ver.
Söz.
Oraya değil.
Herkesin önünde söz ver.
Söz.
Ya ben oradan aldım, yukarı çıktım, checkpoint aldım sonra.
Söz dedi bak, duydunuz.
Değil.
Peki ben yalnız söz demiştim de sen bilirsin.
Lan oğlum biz gerizekalı bakayım.
Gel öyle.
Buraya
<laughs>
Ha,
Ya
yaptık kanka.
çık şimdi yukarıya buradan.
yazık kafana. Ben acımıştım sana.
Biz bu köye diyorduk.
Ben acımıştım sana.
<laughs> Sen
Siz hala bug arayın pezevenkler.
Evet. Biz
Sizin
konuşma lan.
yaptık.
gibi.
Sus.
Biz yaptık orayı.
Kardeşim beni düşürdü şerefsizin biri.
Evet.
Hani ben oraya geçemedim. Sonra ben böyle yaptım. Bak aradım bir saat.
Baki bug nerede lan?
Ya bana koyayım bak.
<laughs>
Özgür sen de mi bug yapayım?
Ben bug yaptım gençler. Ağlayın.
Ya biz alnımızın teriyle yaptık kardeşim. Alnımızın
Ya nereden yaptınız? Baki sen mi gösterdin bug'ı Yüksel'e?
Kanka ben
Ben kendim buldum oğlum. Baki bir attı yere.
İşte görüyorsun Alperen değil mi?
ya bak şerefsiz.
Yüksel'in
Vallahi.
Ben kendi checkpoint'imi.
oğullarını bug yapınca nasıl seviniyorlar? Çünkü kolları
Vallahi billahi.
Yüksel
yetmiyor burayı yap. Aa oradan mı gidiyoruz?
Buradan çık. Tamam mı? Açtım ben bir hafta gel.
Kanka buradan buradan.
Buradan gel yukarı kanka doğru.
Burak gel.
Ya.
Aa, ah.
Oğlum buraya kadar zor çıktım zaten.
Şerefsiz.
Samet sen miydin?
Burak'ı bir kandırmışım. Burak'ı bir kandırmışım.
Yine gittin orayı bug'la yaptın değil mi?
Yapacağım evet. <laughs> Abi yapamıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok zor. Abi
Oğlum Bu arada biz hiçbir playlist'te bug yapmıyoruz ha Yüksel.
Aynen.
Ben bir tık sana sinir oldum diye yanlışlıkla bug bulmuş olabilirim.
<laughs> Hayır bak bizde bug yapan kişi sadece biridir, o da Samet Yeğiz.
Burayı nasıl yapacağım lan?
Allah Yüksel bilmiyorum, kicklenirsen artık playlist'ten oy birliğiyle aha dersin sonra, anladın mı?
Bakçı yüksel. <laughs> Bakçı güzel ya. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi artık yap artık. Sinir oldum.
Kim bu önümdeki?
Kanka yükseldi.
Aa Zor Bey'miş. Zor Bey ne yapıyorsun lan burada?
<laughs> R'ye bak R'ye.
<laughs>
Düştüğüm yere sokayım ya.
Yüksel buradaki checkpoint'i aldın mı sen?
Evet.
Yo, olayı nasıl çevireyim ben
Hadi.
Niye böyle bir karaktersizsin?
şimdi? Oğlum Yüksel bak, ben bu saatten sonra Yüksel'e güvenmem.
Hadi.
Ben birinciliğe kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi 2, 4, 5 bitirsin de DNF olayım artık.
Bırak bitiririz.
Yeni bölüme geçelim. Ben sıkıldım ya bölümde.
Ben
Dur lan tam bug'ı bulmuşum.
Ya böyle yere.
Yaptım, yaptım.
ne güzel ne güzel eğleniyordu, gülüyordu. Ben iki
Alperen.
Ha?
laf söyledim, morali bozuldu Yüksel.
Yaptıktan sonra git o şeyi al.
Neyi?
Yani checkpoint aldıktan sonra o yola geri dön. Yüksel geri gelecek. Geçirme o itneleri.
Kanka.
Yüksel üzüldün mü lan?
Kanka bu akşam hiç gelsin.
Onlar daha aşağıda lan.
Ha, Yüksel söylediğim laflara
He.
Geçirme.
üzüldün.
Görünmüyorlar piyasada. Gelseler affetmem biliyorsun.
Tamam devam et, devam et o zaman.
He, gerek yok yani. <laughs> Şu an zaten uzadıkça uzadı bir deriz. Buradan gidiyormuş.
Ya düştüm.
Lan! <laughs> Checkpoint'in orada düştü. Beyler burada bir tane kırmızı bir yol var.
Alperen.
Ortası boşluk, haberiniz olsun. Yanından gideceksiniz sarı çizgiden.
Onda görmüyorlarsa körlerdir zaten.
Kesin öyledir.
Hadi bebeğim. Baba yerinde lan. Oğlum bug'ını yapıyorlar.
Konuş falan.
Bug'ını yapıyorlar.
Ya.
Oğlum ben oranın checkpoint'ini almamışım ki bug yapayım mal.
Hayır bir şey diyeceğim Baki.
Harika burada.
Boşuna deniyorsun kanka. Olmaz yani. Bug'ı yok olan.
Kanka vallahi yok ben bak ben şu an bile bıraktım artık yapıyorum kanka farklı.
Aldım.
Lan yok ben düştüm.
Checkpoint aldım be. Hadi.
Alperen ileride öyle bir yol uzun var ki sanırsın otobana çıkıyorsun.
Harbi mi lan?
Bu ne? Yani o kadar uzun.
O kadar mı uzun?
En son durdum sigara yaktım yoruldum.
<laughs> O kadar mı uzun lan? Allah Allah.
Orayı ezber de zor.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Şu an bak şu an şeydeyim. Çemberin içindeyim. Şu an. Bakalım ne olacak.
Nasıl çemberin içindesin lan?
Bayağı çemberin içi. İkinciyim oğlum ben.
Dur, dur ben de geliyorum o zaman hadi.
Lan ya Yüksel diye bir arkadaş vardı. Bize oynayacaktı. Ne oldu o arkadaşa?
Kanka ufak bir problem oldu da.
<laughs> Ya.
Ya Yüksel Yüksel mal oğlum Yüksel.
Aa Yebellus. Yebellus.
En son bak bak karşıya bak, görüyor musun karşıyı?
O da mı düştü?
Checkpoint çek orada düştüm.
<laughs> Yebellus.
Bu geçişler yapamıyorum ya.
Evet.
Yebellus bir şey söyleyeceğim.
Sonda düştüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Kanka bak ikimiz geçelim buraya. Millet geçirmiyor.
Tamam gel o zaman sakince gel. Tamam gel dokunma bana, söz seni birinci yapacağım.
Geçirmeyelim bak.
Sen ilerle ve geliyorum arkandan.
Ben de düştüm.
Yavaş gel.
<laughs> Kanka neyi bekliyorum? Düz yol işte bas.
Kolay mı?
Gel.
Bak çarpar zaman ikimize düşeriz, yapma.
Yazık. Tamam dur bekliyorum oğlum işi seni. Burak ne yapıyorsun? Gidiyor mu duruyor mu <laughs> anlamıyorum.
Aa, dur bir dur, sigaranla bir fırça çekeyim.
<laughs> Burak geliyor da acele et. Burak niye oradan gidiyorsun?
Ah tamam.
Yukarıdan mı ineceksin oraya?
Şuradan ineceğiz.
Durmada düşüyor, kayıyorsun çünkü, hareket et bence.
Ben
Sen geç oraya, ben geçeceğim. Git o yola.
Oğlum siz nasıl 3 kişi varsınız lan orada?
Ha.
Tam burada sigara yaktıydım. <laughs>
Lan düştüm Burak.
Ya gerizekalı.
Ben şeydeyim tekrar, o düştüğüm yere geldim tekrar.
Şey var ya geçemiyorsun kanka.
Lan yere düştüm.
Gerizekalı gördüm.
Ya yapmayın abi.
Herkesin geçmesine izin vereceğim.
Hadi.
Yükselinkine izin vermeyeceğim. Hadi gelin buraya.
Evet.
Abi yapma.
Yüksel DNF olacak. Yüksel
Sonra yükseli DNF yapacağız.
Yapma.
Gel gel gel.
Yüksel'e izin verme.
Abi buralar yapılan yol uzun bak, bu yol gelen çok uzun abi.
Yüksel'e izin verme Burak.
Ne yapalım?
Konuşmak.
Kanka.
Ben Baki'yi en sonunda düşürdüydün. Orası nasıl zordu sen biliyor musun?
Hadi.
Ya vallahi
He, gel buraya.
Kanka bu yol çok uzun.
Burak'la hiç çarpışmadan gidiyorduk.
Hadi.
Baki'nin intikamını alacağım.
Çok iyi yaparsın kanka.
Adım adım.
Tamam yüksele attım ben de, ben geri dönüyorum.
Özgür sen
Ne yapayım?
<laughs>
Ha.
misin? Samet sen misin?
Heh.
Hmm.
Bak benim gibi gel buraya.
Abi yapma.
<laughs>
Gel gel. Gel hadi.
Düşür, düşür,
Hayır.
Gel
onu düşür.
Sen yaptığın kahpeliklerin hesabını vereceksin.
buraya. Heh. Abi. İntikam, intikam.
Baki'ye yaptığın kahpeliklerin
Abi.
Gel.
hesabını ve yaptığın bug'ların hesabını vereceksin.
Gel.
Benim burada orta parmağım çürüdü pezevenk.
Gel.
Ama
Sen bug yaptın.
<laughs> Geldi gidiyor bak.
Benim burada orta parmağım
yol yapılmaz ki bu.
çürüdü oyunun başından beri, sen bug'larla geçtin. Baki'yi de düşürdün.
Aynen öyle, gel.
Gel buraya.
Hadi gel. Gel buraya, hadi yap.
<laughs>
Hadi yap. Yüksel hadi. Ama hadi yüksel ya. Hadi hadi. Yüksel iş düş. <laughs> Düştü. Düşmedin mi? Yok.
Düşürün onu.
Burak sen de o.
İşte.
Düştü düştü.
<laughs> Aha Özgür geldi.
<laughs>
Eğer ki beni düşmeye devam ederseniz ben de siz takım arkadaşlarınızı düşmeye devam ederim.
Oh be.
Hadi bakalım.
Ne?
O zaman da. Eğer beni düşmeye devam ederseniz ben de siz takım arkadaşlarınızı düşmeye devam ederim.
Ananı satayım. Burak.
Ne oldu?
Burak. Burak çabuk finish'e uç.
Hala yüksel diyor ya.
Yüksel bakayım.
Hala yüksel diyor ya.
Bu kim lan? Bu Baki'ymiş.
Benim ben.
Ha.
Yüksel bak arkamdan vurursan vallahi sıçarım ağzına.
Ahmet vurmayacağım. Ben Burak değilim Allah aşkına. Devam et sen.
Yemin ediyorum küfürü basarım.
Ben yokuşum gibi devam et. O an kanka o an yokuş rampaydı.
Oğlum motor niye durmuyor?
Hızımı durduramadım. Baki çarptım yanlışlıkla, tamam mı?
Oğlum
Oğlum.
Bilerek olmadı.
benim motor glitch yapmıyor. Lan ananı satayım, checkpoint'in dibinden geçtim.
O kadar değil lan yeter.
Alperen 64 dakikada biz şeyi bitirdik yani bu arada.
Olmadı bu sefer.
Kanka bak. Bak çek değil bak.
Alamadım.
He biliyorum.
İkinci yaptım.
Bir süre sonra şey yukarı doğru gidiyor motor.
Hmm.
Adım adım yaptım yaptım, nasıl yaptım, koydum mu koydum mu yaptım. O kadar rahatladım ki. Samet ne yapıyor? <laughs>
Sana inat değilim ama belki ben sana inanmak istemiyorum kardeşim.
Burak hiçbir şey yapma. Biraz hafif hafif Burak, tamam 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 yaptım yaptım yaptım.
Yapabileceğini biliyorum ama bak.
Ya tam da gidiyordum be.
DNF King.
<laughs>
Ya Yüksel DNF
Göktuğ geri gel.
Oh be.
King'sin ya. DNF King'sin Göktuğ ya.
Of.
Ama Göktuğ demişim, Yüksel ya. Ya harekete bak.
Videoda o 60. dakikayı göstersene.
Tamam <laughs> tamam tamam.
<laughs> Kesin.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.